Evet arkadaşlar, ben Abdullah Emral. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Ve şimdi yeni bir oyunla geliyorum karşınıza arkadaşlar. Playing Chrome Dinosaur Game oyunu, dinozor oyunu arkadaşlar. Google oyunu. Evet, gördüğünüz gibi internetiniz yoksa oyunum yok demeyin. Chrome'a girin ve açın, oynayın arkadaşlar. Başlıyorum hemen. Harika bir oyun ama. Harika bir oyun. Gördüğünüz gibi yandım. Tekrar başlıyorum. Aslında çok güzel bir oyun. Bunu kimse bilmiyor. Bilen var ama onlar da kötü oyun diyorlar. Ama çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Chrome'a girin. Ama internetsiz girin arkadaşlar. Ve bu oyun zaten karşınıza çıkacak. Dinozorun üstüne tıkladığınızda oyun başlayacak arkadaşlar. İnternetiniz açık olmasın. Harika gidiyorum. üç yüze yaklaştım. Saniyeli. Rekorum üç yüz şu anda. Çok harika bir oyun. dört yüz yaptım arkadaşlar. Rekor. Rekor yaptım. İnanılmaz. İleride çok zor olacak. Evet, rekorum beş yüz oldu şu anda. Gördüğünüz üzere. Yanmıyorum. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Oynayın bu oyunu arkadaşlar. Çok harika bir oyun. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Eğer abone olursanız çok harika videolar gelecek. Değişik değişik videolar gelecek. Bunu da bilin. Eğer kanalıma abone olmadıysanız hemen videoyu durdurup abone olun arkadaşlar. Rekor dokuz yüz oldu. İnanılmaz gidiyorum. Enfes. Rekoru bine bin oldu rekorum. İnanılmaz, bu bir ilk. Enfes gidiyorum. bin yüz oldu rekorum. İnanılmaz.
Evet arkadaşlar, rekorum bin iki yüz otuz bir. Çok güzel bir oyun gördüğünüz gibi. Çok harika bir oyun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu oyunu e, Chrome'a girip oynayabilirsiniz. İnternetiniz açık olmasın. Görüşmek üzere arkadaşlar.